Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan yine bir uzun süreden sonra tabii ki de bir dizi gündemi videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, dizi gündemi videolar çok güzel oluyor. Bilmeyenleriniz varsa diziler hakkında sizlere haber sunuyorum. Bakalım neler olmuş, hangi oyuncular gitmiş, hangi oyuncular gelmiş, hangi diziler başlıyor veya yani neler olmuş bakalım işte. Kimsesizler dizisinin adı Çocukluk olarak değiştirildi ve Çocukluk dizisi daha başlamadan arkadaşlar şok bir şekilde RTÜK radarına takıldı ve ayrıca da diziye Burcu Özberk dahil oldu. Survivor 2020 yarışmacılarından sevilen yarışmacı Barış Murat Yağcı'nın asıl mesleği oyuncu biliyorsunuz ki. Yarışmadan geldikten sonra zaten Barış Murat Yağcı kariyerine devam etmek istediğini söylemişti ve geçen günlerde ise bir dizi film yapım şirketinin önüne motorunu park ederken yakalandı ve artık yeni bir dizi projesi ile sevenlerinin karşısına çıkmayı istiyor ve onunla fotoğraf çekilmek isteyen hayranlarını da kırmadı. ATV'nin başarılı yapımlarından birisi olan Kuruluş Osman başarısını sürdürüyor. Başrollerinde Burak Özçivit'in yer aldığı dizi yurt dışında da başarısıyla adından söz ettiriyor. Her yıl Eylül ayında yapılan ve dünyanın en iyi yapımcılarının ağırlandığı Venedik TV ödülü Türkiye'nin de içinde bulunduğu 28 ülkeye ödüllerini dağıttı arkadaşlar. Bu dağıtılan ödüllerden birisi de Kuruluş Osman'a gitti ve çok gururlandım gerçekten de. Kuruluş Osman Venedik TV ödülleri telenovela kategorisinde altın heykel kazandı. Arkadaşlar, Mucize Doktor'un geçen haftaki bir sahnesi de dikkatlerden kaçmamış. Mucize Doktor'da ekrana gelen bir sahnede karısını aldatan koca üzerinden aldatmak meşru bir şeymiş gibi gösterilmesine dizide ahlaksızlığın affedilmesi gereken normal bir davranışmış gibi sunulması sosyal medyada da tepkilere neden olmuş. Barbaros dizisinin başrolleri belli oldu arkadaşlar. SS Film'in TRT için çekeceği Barbaros dizisinin hazırlıkları devam ediyor. Engin Altan Düzyatan'ın Oruç Reis'i canlandıracağı projede Barbaros rolü için görüşülen Ulaş Tuna Astepe ile anlaşma yapıldı ve Barbaros yakında TRT 1'de.
11 Mart 2017 Cumartesi akşamı 8'de Show TV'de yayına giren, yönetmenliğini ve senaryosunu Ersoy Güler'in kaleme aldığı ve başrollerinde Jessica May, Tolga Mendi ve pek çok oyuncunun yer aldığı 63 bölüm süren Yeni Gelin dizisinin YouTube kanalı 2 milyon aboneye geçti. Tebrik ediyoruz, zaten çok seviliyordu. Arkadaşlar, askeri dizimiz olan ve bu hafta 100. bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlanan Savaşçı dizisinin final söylentileri var. Bakalım neler olacak. Menajerimi Ara dizisine bu hafta iki ünlü oyuncu daha konuk oluyor. Show TV'de yayınlanan fenomen dizi Çukur'un YouTube'daki abone sayısı 5 milyon aboneyi geçti ve Türkiye'deki en çok aboneye sahip dizi kanalı. Arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinde Kaan Karadağ hayat veren oyuncumuz diziden ayrılmıştı. Onun yerine Pamir Pekin ile anlaşılmıştı. Ancak onun da ayrıldığı anlaşıldı ve şu anda başka bir oyuncu ile anlaşma yapıldı. Başrollerinde Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in yer aldığı Sen Çal Kapımı dizisinde Kaan Karadağ'ın yerine Efe Akman karakterine hayat verecek sevilen oyuncu Ali Ersan Duru dizinin 13. bölümünden itibaren Fox ekranlarında olacak. İtalya'da yaşayan başarılı bir peyzaj mimarı olan Efe Akman, karizmatik, kibar, akıllı ve tam bir centilmen karakter olarak öne çıkacak ve benden söylemesi kesinlikle Melek'le sevgili olacaklar. Maraşlı dizisine yeni isimler. ATV ekranlarında yayınlanacak olan başrollerinde Burak Deniz ve Alina Boz'un yer alacağı dizinin kadrosuna Melis İşitel'in ardından Kerem Atabeyoğlu ve Rojda Demirer dahil oldu. Bir fedai hikayesi olarak tanımlanan Maraşlı çok yakında. Ayrıca Yarım Kalan Aşklar'da Blue TV'de. Aliye dizisinde Edis sürprizi. Amerikan Türk ortak yapımı Türkiye'nin ilk bilim kurgu aksiyon ve ajan dizisi Aliye'nin çekimlerine önümüzdeki günlerde başlanacağı açıklandı. 8 bölümden oluşacak dizinin başrollerinde ünlü yıldız Edis ve Jandiye Perçem yer alacak. Dizinin kadrosunda ayrıca Gonca Vuslateri, Hande Ataizi, Alper Atak, Cem Kurtoğlu ve yanı sıra da ABD'li oyuncular da yer alacak.
Başrollerinde İrem Helvacıoğlu ve Özcan Deniz'in yer alacağı Seni Çok Bekledim dizisinin uzun ve sürükleyici bir hikayesi olacak. İstanbul'dan Katar'a uzanacak kadar. Ve ayrıca arkadaşlar, dizinin okuma provaları devam ediyor. Görkem Sevindik 2021 yılının ilk ayında gösterime girecek olan ve itfaiye temalı bir dizi olacak olan Kırmızı Kamyon'un kadrosuna katılıyor. Biliyorsunuz ki Ramazan'a ayrılmıştı. Dizinin diğer detaylarının önümüzdeki günlerde belli olması bekleniyor. Pastel Film'in yeni projesi Güneş Tutulması'nın hazırlıkları devam ediyor. Deniz Koloş'un yöneteceği projenin başrol oyuncusu Kadir Doğulu oldu. Güneş Tutulması dizisinin detayları çok yakında belli olacak ve tanıtımlar falan göreceğiz. Başrollerinde Çağlar Ertuğrul ve Burcu Özberk'in yer aldığı komedi türündeki dizimiz Afili Aşk tekrar bölümleriyle her cumartesi ve pazar sabahları 7.45'te TV2'de ekrana gelecek. Yeni Hayat dizisinde senarist değişikliğine gidildi. Başrollerini Serkan Çayoğlu, Melisa Aslı Pamuk, Tayanç Ayaydın, Nilperi Şahinkaya, İpek Filiz Yazıcı ve Nisa Sofia Aksongur isimlerinin paylaştığı dizide senarist Makbule Kosif ile yollar ayrıldı. Yeni senarist ise Nuriye Bilici ve Hatice Meryem oldu. Payitaht Abdülhamid'e yeni isim. Başrollerinde Bülent İnal, Özlem Conker, Hakan Boyav, Bahadır Yenişehirlioğlu, Cem Uçan ve Cem Özer ile birlikte birçok önemli oyuncunun da rol aldığı Payitaht'ın 5. sezonuna Alara Turan dizide 5. Murat'ın kızı Sultan Abdülhamid'in yeğeni Fatma Sultan karakteriyle dahil oldu. 5. sezonu için çekimlere başlanan dizi çok yakında TRT1 ekranlarına geri dönüyor. Yılların tüketemediği, hızını koronavirüsün bile kesemediği 15. sezonuna güzel bir giriş yapan Arka Sokaklar'da milyonların beklediği bir gelişme yaşandı ve artık yani Mesut ve Selin evleniyor. Gerçekten evleniyor. Kanal D'nin yaz dizisi Çatı Katı Aşk'ta flash gelişme oldu. Başrol değişikliği yaşandı. Yapımcılığını Mia Yapım'ın üstlendiği, başrollerini Furkan Andıç, Ezgi Şenler, Nilay Deniz ve Yiğit Kirazcıoğlu'nun paylaştığı dizide Ateş karakterine hayat veren Furkan Andıç'ın partneri Ezgi Şenler ile uyum sağlayamadığı ve reytinglerin düşük olması nedeniyle Ezgi Şenler'in yerine yeni başrol Selin Şekerci oldu. Bakalım hayranları nasıl karşılayacak? Evet arkadaşlar, bugünkü dizi gündemi videomuz burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Hatalarımız varsa affola.
Değil.
Görüşmek üzere. Bana destek olursanız çok sevinirim.
Yeni videolara abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.